Kükürtlü sabunun faydaları doğal olması ve içerdiği mineraller sayesinde sayamayacağımız kadar fazladır. Bu videomuzda kükürtlü sabunun detaylarını ve faydalarını sizlere aktaracağız. Sivilce ve akne tedavisinde kullanılır. Kükürtlü sabun sivilceler ve cilt lekeleri sorunları olanlara iyi gelmektedir. Kükürtlü sabunun en temel özelliği cildi kurutmasıdır. Bu sayede sivilceleri kolayca yok eder. Antibakteriyel ve antiseptiktir. Dolayısıyla cilt problemlerinizin tedavisini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Düzenli kükürt sabunu kullanımında akne sorunlarından kurtulabilirsiniz. Cildi temizleyici özelliği sayesinde cilde oldukça faydalıdır. Sivilceli ciltlerin özelliği yağlı olmasıdır. Kükürtlü sabunların bu tarz ciltleri kurutarak sivilcelerin ve aknelerin zaman içinde yok olmasına yardımcı olur. Kükürtlü sabun cildimizdeki gözeneklerin tıkanmasını engeller. Bu sayede cildimiz yağlanmaz ve siyah noktaların oluşumu ve sivilce sorunlarını ortadan kaldırır. Yağlı saçları arındırır, canlandırır. Kükürtlü sabun sayesinde saçlarınız parlak ve canlı bir görünüm kazanır. Saçlarınızdaki kırılmış ve zarar görmüş tellerin onarılmasına yardımcı olur. Saçların en belalı düşmanı bitlerin temizlenmesinde ve ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Saçlarınızdaki fazla yağın kurutulmasına ve dengelenmesine yardımcı olur. Saç derisinin ve saç diplerinin derinlemesine temizlenmesine yardımcı olur. Saçınızın ve saç derinizin nefes almasına yardımcı olur. Saçlarda oluşabilecek mantar ve buna benzer rahatsızlıkların ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Uyuza karşı etkilidir. Kükürtlü sabun, can sıkıcı hastalıklardan uyuzun tedavisinde kullanılır. Uyuz hastalığının sebebi mikroskopik mitellerin cilt altında belirlemesiyle oluşan bir hastalıktır. Miteler deride kaşıntı ve ağrılara yol açar. Bu mitelerin yok edilmesi için en etkili yöntem kükürttür. Kükürtlü sabunun cilt için kullanımı. Kullanım öncesinde yüzünüzü ıslatın ve sabunu cildinize sürün. Sürdüğünüz sabunu yaklaşık 2-3 dakika kadar yüzünüzde bekletin. Bu şekilde sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kere yüzünüzü yıkayın ve bu şekilde sonuçları kısa sürede göreceksiniz. Kükürtlü sabunun saçlar için kullanımı. Saçlarınızda kükürtlü sabunu kullanmak için öncelikle saçlarınızı iyice ıslatmanız gerekmektedir. Ardından sabun ile saçlarınızı tam ve eşit olarak köpürtmeniz gerekiyor. Saç diplerinize masaj yaparak yedirebilirsiniz. Hem saçınızı temizlemek hem de bakımını yapmak için kükürtlü sabun yeterli bir üründür. Kükürtlü sabunu saç bakımı için haftada 2 kere kullanmanız yağlı saçlarınızdan kurtulmanız için yeterli olacaktır.